Türkiye Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin elli birinci maddesinden kaynaklanan meşru müdafaa hakkı kapsamında güvenliğini tehdit eden başta DAEŞ olmak üzere terör örgütlerini etkisiz hale getirmek ve sınır güvenliğini sağlamak için Suriye'nin kuzeyine ilk harekatını yirmi dört Ağustos iki bin on altıda düzenledi. Fırat Kalkanı adı verilen operasyon kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait tank birlikleri Suriye'nin kuzeyine girdi. Operasyonun ilk gününde Gaziantep'in Karkamış ilçesinin karşısında Suriye topraklarında yer alan Cerablus ilçe merkezi, yirmi üç Şubat iki bin on yedide ise Bab ilçe merkezi DAEŞ'ten kurtarıldı. Harekatla iki bin elli beş kilometre kare alana yayılmış yerleşimler iki yüz on yedi gün içinde terörden arındırıldı. yirmi dokuz Mart iki bin on yedide harekatın başarıyla tamamlandığı açıklandı. Mehmetçik ve Suriye Milli Ordusu hareketleri Fırat Kalkanı Harekatı'yla yedi aylık sürede üç bin dokuz yüz otuz altısı DAEŞ, bin dokuz yüz yetmiş altısı P K K Y P G terör örgütü mensubu beş bin dokuz yüz on iki teröristi etkisiz hale getirdi. Harekatla teröristler tarafından bölgeye döşenen on sekiz bin yedi yüz doksan altı el yapımı patlayıcı ve mayın imha edildi. Bölgenin güvenliğini sağlanmasının ardından terör nedeniyle yerinden edilen çok sayıda sivil bölgeye döndü. Zeytin Dalı Harekatı'yla yedi bin yüz yetmiş iki terörist etkisiz hale getirildi. Bölgede terör örgütü P K K Y P G tarafından döşenen iki bin iki yüz seksen dokuz mayın ve el yapımı patlayıcı imha edildi. Afrin ilçe merkezinin terörden temizlenmesiyle tamamlanan operasyonda altı belde merkezi, iki yüz seksen iki köy, altı köy altı yerleşim, stratejik yirmi üç dağ ve tepe, bir baraj, elli stratejik nokta, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu'nun kontrolüne girdi. Bölgenin güvenliğinin sağlanmasının ardından terör nedeniyle yerinden edilen çok sayıda sivil bölgeye döndü.